Evet arkadaşlar, biz Hera'nın doğum gününü kutladık. Çok güzel.
Evet arkadaşlar.
Hediyelerimizi açtık. Neler neler yaptık. Zaten seyredeceksiniz. Ama şu an çocuklara kötü bir haber vermek zorundayım maalesef. Evet söylüyorum.
Söyle.
Sıkı durun.
3, 2, 1.
2, 1.
Söylüyor.
Ateş bugün gidiyor. Ateş bugün gidiyor maalesef. Sahibi tatilden döndü.
Üzülme. Tamam. Tamam. Tamam.
Hera'nın doğum günü için kaldı bizimle.
Evet.
Ama maalesef Ateş'in bugün misafirlikte son günü. Hatta yani çok az bir süre içinde burada olacak.
Birazdan gelebilir.
Evet. Her an kapı çalabilir ve Ateş evimizden gidecek arkadaşlar. Ama çocuklar üzülmeyin. Üzülmeyin ama çocuklar yine gelecek. Çünkü babanızın yakın arkadaşı gelecek.
Hadi bakalım. Gelecek.
Gelecek ama evet şu an bizim için duygusal bir an. Çünkü biz Ateş'e çok alıştık. Bakar mısınız? Nasıl seviyor Murat abinizi? Çok alıştık. Ömer Kayra da çok alıştı. Hatta hemen Ömer Kayra'nın gözleri doldu. Bakar mısınız? Ateş oğlum yine gel tamam mı? <laughs> Nasıl yalıyorsun babayı? Nasıl yalıyorsun ya? Nasıl yalıyorsun ya?
Duş aldırdı bana.
<laughs> Evet.
Tamam tamam, kıskandı bu da. Bu da kıskandı.
Evet, Hera da kıskanıyor. Öyle. Onu size haber vereyim dedim.
Ömer'in gözleri doldu.
Her an sahibi gelecek. Şimdi hani biz doğum günü falan kutladık ama sonra çocuklar şok olmasın diye önden haber vermek istedim. Yani Ateş'le vedalaşın. Hadi bakalım Ateş'le vedalaşın.
Ateş benimle vedalaşıyor şu an. Alsana.
Evet, Ateş şu an <laughs> Murat abinizle vedalaşıyor.
Oo.
Ay Ali de çok üzüldü.
Aa.
Suratını astı. Bakar mısınız? Ali üzülme anneciğim, yine gelecek Ateş. Gelecek anneciğim. Babanın yakın arkadaşı yine alır. Ha tamam, belki çok uzun kalamaz ama arada yine bize misafirliğe gelir değil mi Murat?
Gelir gelir.
İnşallah.
Bak nasıl.
Sahibi verir ama bize çok alıştı Ateş.
Baksana.
Bakar mısınız? Murat abisi kulağını yiyor. <laughs> Kız! <laughs> Hera'ya bak Hera'ya. Kızım senin arkadaşın gidiyor mu? Üzülüyor musun sen?
O da çok üzüldü.
Hera çok mutlu. Bir sürü hediyeler aldı ama tabii Ateş gidiyor şu an.
Zaten anlamıyor.
Nasıl olacak? Şu an anlamıyor evet.
Gidince.
Ömer Kayra da çok mutsuz.
Ateş var
Ah.
Evet hadi vedalaşın Ateş'le. Biraz Ateş'i sev Ömer Kayra. Vedalaş. Evet.
Üzülme oğlum, baksana şuna, baksana şuna.
Evet çok üzüldü ya. Ali hadi bak abin Ateş'i seviyor. Kalk sen de sev.
Hadi sen de sev kalk.
Ali dokunsam ağlayacaksın oğlum, yapma öyle.
Baksana.
Aa, ağlayacak, gerçekten ağlayacak. Ali sakın ağlama, Ateş gelecek yine. Üzülme o kadar Ali. Sahibine söyleriz. Getirir bize Ateş'i bir daha, olur mu? Gerçekten baban konuşur.
Bakalım.
Ömer! Ömer ağlama. Gelecek Ateş.
Oğlum, anneciğim Ateş misafirdi ama gelecek, o kadar üzülme anneciğim ya Ömer Kayra.
Test görüşürüz.
Gelecek anneciğim, gelecek, ağlama Ömer, üzme beni. Gelecek, ağlama. Ali. Ay çocuklar, hadi biraz toparlanın. Sonuçta gelecek Ateş.
Ne zaman gelecek? Yarın gelsin.
<laughs> Oğlum hemen gelemez artık. Sahibi de onu çok özlemiştir. Biraz bayağı bir kalır çünkü onlar tatildeydi. Ateş bir haftadır bizimle Ömer.
Öyle. Aynen. Gel.
Yani bak. Hera'ya bak, Ateş insin. Hadi Ömer bırak, son kez oynasınlar bak. Son kez oynasınlar, nasıl oynamak istiyorlar.
Ben son kez onu seveyim.
Evet. Ömer bırak oynasınlar bak nasıl istiyor.
Bırak. Ömer de bırakamıyor ki.
Ömer ateşi bırakamıyor. Hera ateşi istiyor.
Bak sarılıyor kadar.
Hadi vedalaşın bakalım kuzucuklarım benim. Evet. Ali sen de üzülme bak.
Oh.
Sen de sev ateşi Ali. Bak yanına geldi anneciğim. Sev. Evet. Ömer ağlama.
Gel. Hera gel.
Hera da ateşle oynamak istiyor.
Sen de gel.
Hadi oynayın bakalım biraz. Ateş, oğlum yine gel bize, tamam mı?
Oynayacak mı? Oynayacak mı?
Bakar mısınız?
Ateş.
<laughs> Nasıl oynuyorlar bakar mısınız birbirleriyle? Ama Ateş'in bizim evimizde son zamanları şu an.
Ay. Evet.
Çocuklar da biraz tabii ki ister istemez etkilendiler ama
Evet.
ya da bir sahibine sorarız. Bir gün daha bizde kalsın mı deriz. İzin verirse kalır ama pek sanmıyorum izin vereceğini.
Yok, onlar da özlemiştir.
Evet ve aa, Hera'ya bakar mısın Murat?
Aynen.
Nasıl istiyor? Murat bırak da bir oynasınlar.
Hayır hayır, vermeyeceğim, vermeyeceğim. E ben de özleyeceğim.
Bak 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 ama Hera kızıyor.
Tamam al, tamam al hadi.
Bırak diyor, bak oynayalım diyor. Bakar mısın nasıl oynuyorlar? <laughs> Ateş oğlum yine geleceksin değil mi? Ben seni çok özlerim. Ben sana çok alıştım ama. Çocuklar da çok alıştılar. Hera da çok alıştı Ateş'e.
Ben alıyorum ateşi.
Evet, çok alıştık Ateş'e ama yapacak bir şey yok. Ah, kapı çaldı arkadaşlar.
Hayır, hayır. Ateşi bırakamam.
İnşallah sahibi gelmemiştir ama galiba sahibi geldi. Çünkü bu saatte bekliyorduk. Evet, merhaba.
Merhaba. Ateşi almaya geldim. Murat abimin babamın çok selamı var. Bu kadar da vaktiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Hayır, ateşi bırakamam.
Evet, çocuklar da ayrılamıyorlar. Diyorlar ki bir gün daha kalabilir mi bizde? Bırakabilir misin?
Ama şimdi ben de köpeğimi yalnız bırakamam ki.
Değil mi? Yani sen de haklısın, doğru.
Mecburen.
Çocuklar, Ömer, anneciğim, üzülme. Ali, hadi Ateş'le vedalaşın babanız. Son kez Ateş'le vedalaşın.
Ama gitmesin.
Oğlum o sahibi burada ama şimdi nasıl gitmesin? Biz baktık.
Ama anlıyorum şimdi üzülüyorsunuz ama almak zorundayım.
Onlar tatildeydi. Geldiler artık, almak istiyorlar köpeklerini.
Zaten hele bir bıraksam ateşe gidecek hemen.
Evet, ateşi bıraktığın an gidecek.
Bak, bırakayım mı?
Bırakma. Bunu çocuklar bir vedalaşsınlar.
Hadi sarıl sarıl sarıl.
Hadi Ömer vedalaş. Ali sen de vedalaş. Üzülme anneciğim, yine gelecek Ateş.
Hadi sarıl.
Hadi vedalaş.
Hadi sarıl sen de. Hadi ateşe.
Ayrılamıyorlar ki, ayrılamıyorlar. Bakar mısınız arkadaşlar? Ayrılamıyorlar ateşten.
Ama bak Ateşi nasıl bulsun sahibine?
Ay ama nasıl istiyor? O da sahibini istiyor. Hadi sımsıkı sarılın Ateş'e.
Hadi hep beraber sarılın gelin.
Hep beraber sarılın Ateş'e. Ateş iyi ki bizim misafirimizdin. Yine gel, tamam mı? Seni çok seviyoruz Ateş. Hadi artık bir bırak bakalım ne yapacak.
Bırakıyorum şimdi. Dur.
Oradan bırak bakalım bak. Çünkü tanıyor. Hadi gel Ateş. Büyük kavuşma.
Bırakıyorum. Bırakıyorum.
Bırak. Evet şimdi hemen bakın.
Tamam.
Aha, nasıl bırakamıyorsun Ömer? Bekliyor ama. Ömer ayrılmanız gerekiyor çocuklar. Ay ayrılamıyorlar, ne yapacağız?
Ama bekle, tamam tamam.
Hadi babası aşağıda bekliyormuş.
Bekle.
Çocuklar babası aşağıda bekliyor.
Hadi hadi.
Ömer verir misin Ateşi?
Hayır, vermeyeceğim.
Olmaz. Hadi.
O da bizimkini alıyor.
<laughs> Bak.
O da bizimkini.
Hadi görüşürüz.
<laughs> O da o zaman Hera'yı alırmış bak. Hera da ona gidiyor. Birbirlerini tanıyorlar. Bakar mısınız? <laughs> Hadi Ömer.
İkisi de bizde kal.
Hadi bırak bakalım Ateşi.
Hadi hadi.
Hadi bırak Ömer artık yeter hadi. Bak Hera'nın doğum günü de yaptık. Güzel güzel eğlendik. Artık gitme zamanı geldi. Hadi bakalım. Ömer oradan bırak sahibine. Bırak bakalım oradan. Nasıl tanıyor bakar mısın? Nasıl özlemişler birbirlerini. Bak bak. Aa, Hera da bırakamıyor. Hera da bırakamıyor. Aa, Hera da gidiyor. Hera da gidiyor. Hera kızım gel. Ateş gelecek yine, merak etme Hera.
Helal istiyor mu?
Ateş gelecek anneciğim. Hera. Ateşi yine arada böyle bize verirsiniz değil mi? Hani böyle bir yere gittiğiniz zaman, bir işiniz çıktığı zaman biz bakarız Ateş'e, sıkıntı yok.
Yeriz tabii canım.
Çünkü biz o evladımız gibi oldu gerçekten, bakarız. Tamam mı? Hera buraya gel bakayım. Hera buraya gel. Hera buraya gel. Hadi artık Ateş gitsin. Hadi Hera. Vedalaş bakalım.
Hera ateş onları benim servisim olsun.
<laughs>
Bak nasıl atlıyor.
Ateş yine gel, yine bekleriz, tamam mı? <laughs> Görüşürüz Ateş. Çocuklar ayrılamadılar ama yapacak bir şey yok. Alışmıştık. Evet. Hadi bakalım. Evet çocuklar. Ali'ye bakar mısın? Çocuklar üzgün, hala üzgünler ama yapacak bir şey yok. Ayrılamadılar. Görüşürüz Ateş. Seni çok seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Evet, yakında görüşürüz.